Şifrenizi unuttuysanız dert etmeyin. Yenisini belirlemenin en kolay yolu DenizBank İnternet Bankacılığında. Nasıl mı? DenizBank İnternet Bankacılığı sayfasına gidin. Ana sayfada sol altta yer alan "Parolamı unuttum, bloke kaldır" butonuna tıklayın. Ardından kullanıcı adı ve cep telefonu numarası bilgilerinizi doğru girerek ilk adımı tamamlayın. Cep telefonunuza gelen S M S'te yer alan kodu S M S onay alanına girerek devam butonuna tıklayın. Güvenlik bilgileri adımında şirketinize ait ya da size özel tanımlanmış DenizBank kartınız varsa kart şifreniz ile devam edebilirsiniz. Kartınız mevcut değilse güvenlik sorusuna cevabınızı girerek işleminize devam edebilirsiniz. Belirlenen koşullara göre yeni şifrenizi oluşturarak parola güncellemenizi tamamlayın. DenizBank İnternet Bankacılığı ya da Mobil Deniz ile bankacılık işlemleriniz işte bu kadar kolay.
İlerisi deniz.